Vah vah, nasıl bir boru döşedin lan buna, ben bile acıdım valla. <laughs> Larinim sağ olsun.
Ya abicim tamam şampiyonsun anladım da 7 nedir be?
Tamam tamam, hadi git yat. Sahurda da kaldırmayacağım seni. Toksundur sen.
Vallahi ben de senin gibi hoşaf olacaktım. Dakika 15'te senarist değişti herhalde. Ben de bir bok anlamadım.
Doğum günü kutlamam vardı. Fişi erken çektim koçum.
Bakalım hafta sonu motorlularla jetliler karşı karşıya gelecek.
Bir de sahasında kupa kaldırırsam var ya üf. Cillop cillop. Lan öyle bir şey dedin ki serinledim vallahi.
Hadi artiste bak, vitaminsiz. O tane bir kere yazılır lan. Bir kere daha yazılması gerekiyorsa onu da ben yazarım.
O değil de ben bu hafta Fener'le oynuyormuş. Cumartesi göreceğiz ne oluyor. Lan o benim rakibim. He. Herkes aynı saatte oynuyor. İstersen maçı bir gün önceye alalım. Ne diyorsun?
Sıkıntı yok. İstersen bir yıl sonraya da alabiliriz.